Sevgili arkadaşlar, açı kenar bağıntıları iki ile karşınızdayız. Şimdi açı kenar bağıntılarının ikinci maddesinden devam edelim. Açı kenar bağıntısının ikinci özelliği açılarla arasındaki ilişkiye bakacağız. Dikkat edelim. Burası alfa olsun, burası üç olsun, dört olsun ve burası x olsun. En baştan başlayalım. Birinci maddemiz ilke bir küçük bir yorum yapalım. Bu tür sorularda ben bu şekilde çözüyorum. İlk önce açı yokmuş gibi düşünüyorum. Açı yokmuş gibi. Açı yokmuş gibiden kasıt ne? Ee, birinci derste işlediğimiz farkıyla toplamı arasından dörtten üç çıkarsa bir küçük x küçük yedi. Açı olamamış olsaydı farkıyla toplamı arasında olurdu. İkinci bir yan maddemiz ilk iki olsun. Şayet açı doksan olsaydı, açı doksan olmuş olsaydı burası Pisagor'dan x kare eşittir üçün karesi artı dörtün karesi mi olacaktı? Kare kökten dolayı x eşittir beş olur. İlke üçe bakalım. İlke üçe bakalım. İlke üçte ise açı doksandan büyük veya doksandan küçük verecek. Sevgili arkadaşlar, açı doksandan büyük ise doğalından x beşten büyük ve kimden küçük olacak? yediden küçük olacak. O zaman beş ile yedi arasında. Açı doksandan küçük ise açı doksandan küçük x beşten küçük olacak ve birden büyük olacak. O zaman bir ile beş arasında. En başa dönelim. E, farkıyla toplamı arasında farkıyla toplamı arasında açı yokmuş gibi düşünelim. Açının olmaması farkıyla toplamı arasındaki maddeydi ilke bir. İlke iki açıyı doksan kabul edecektik. Açı doksan olsaydı hipotenüsten dolayı x kare eşittir üçün karesi artı dördün karesi eşit olacaktı beş. Soruda bizden istenen açı doksandan büyük mü küçük mü? doksandan büyük ise e, x beşten büyük, doksandan küçükse x beşten küçük olacak. İkinci bir örneği de çözelim. Ve birazdan hepinizin yanlış yapacağı, yapma ihtimali olan bir soru soracağım. Alfa, altı, sekiz ve x olsun. Bak, açı olmamış olsaydı farkı ve toplamı arasında. Alfa doksan olsaydı e, altı, sekiz, on üçgeninden x on çıkacaktı. Yani altının karesi artı sekizin karesi x kareden x on çıkacaktı. Şimdi açı soruda desin ki doksandan büyük. doksandan büyükse x ondan büyük olacak ve on dörtten küçük olacak. on küçük x küçük on dört.
Değil mi canlar? Hemen devam edelim. Hemen devam edelim. Burası bir ikizkenar üçgenimiz olsun. Burası üç olsun. Burası beş olsun. Burası x olsun. X'in alabileceği değerleri sorsun bize. Sevgili gençler, <clears throat> burada açı yok. Yalnız e, genel olan bir kural var. Burası alfa alfa olsa burası beta olsun. iki alfa artı beta yüz seksen veya daha bir detaylı bir şekilde bir şey söyleyelim. Alfa doksan olma ihtimali var mı? doksan, doksan, yüz seksen buraya sıfır kalır. O zaman alfa doksan olamaz, doksandan küçük olacak. E burası dar açı olursa burası ne olacak? Geniş açı olacak. Yani burasını atıyorum e, A açısı diyelim. A açısı doksandan dar olduğuna göre doksandan büyük olacak burası. Doğru mu? Dar dar geniş olacak. O zaman açı olmamış olsaydı iki ile sekiz arasında mı? Açı doksan olsaydı, yani bu A açımız doksan olsaydı x kare neye eşit olacak? üçün karesi artı beşin karesinden dokuz, yirmi beş daha otuz dört, x eşittir kök otuz dört. Peki cancağızlar, alfa doksandan büyük mü? Dolayısıyla x kök otuz dörtten büyük ve sekizden küçük. Kök otuz dört, x ve sekiz olacak. Bir örnek daha çözelim gençler. Bir örnek daha çözelim. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Aynı soruyu sordum. Aynı soruyu soruyorum. Aynı soruyu sormaya devam edeceğiz. Zaten örneklerin çoğu aynıdır. Anlayana. Bak burası orantısal olsun biraz da. Burası beş, burası altı olsun. X kaçtır? Sevgili arkadaşlar, ne dedik? Burası doksan olmuş olsaydı. Sorumuz x'in aralığı gene. doksan olmuş olsaydı burası sıfır olurdu. Burası doksandan küçük olacak. Dolayısıyla burası doksandan büyük olacak. Yani e, alfa açımız doksandan büyük olmak zorunda. <clears throat> Dikkat edelim. Açı olmamış olsaydı bir ile on bir arasında olurdu. Açı doksan olsaydı, açı doksan olsaydı x kare eşittir beşin karesi artı altının karesi yirmi beş, otuz altı daha altmış bir mi oluyor? yirmi beş, otuz altı, elli, altmış bir, evet. Biraz yaşlanmışız, kusura bakmayın. X eşittir kök altmış bir. E, kök altmış birden büyük ve on birden küçük. O zaman kök altmış bir ile on bir arasında. Şimdi, şimdi yeni bir soruyla karşınızdayız. Soruyu buraya sıkıştıralım. Ne de olsa kağıt israfı olmasın. Ağaçları koruyalım. Canlar, lütfen dikkat edelim ve hata yapmayalım. Burası seksen dokuz açısı olsun. Burası altı, burası sekiz, burası x olsun. X kaç farklı değer alır? X kaç farklı değer alır?
X kaç farklı değer alır? Neydi? Açı vesaire vesaire vesaire. Açı olmamış olsaydı iki ile x ile on dört. Açı doksan olsaydı x on olurdu. doksan, ondan küçük olduğuna göre iki ile on arasında diye yapacaktınız ve yanlış olacaktı. Çünkü kosinüs teoreminden dolayı bu açı verilmiş. Hani alfanın doksandan büyük veya küçük olduğu söylenmiyor. Direkt açı verilmiş. Açı verildiğine göre kosinüs teoremini uygularsak x kare eşittir kosinüs teoreminden dolayı tek bir açı çıkacak. Yani tek bir x değeri vardır. Tek bir x değeri vardır. Tek bir ilke olduğu gibi burada tek bir x olacak. Tek bir x değeri vardır. Yani e, kosinüs teoremini uygulayalım. altının karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı altı çarpı kos alfa vesaire. Yani dikkat edelim, bu tür sorularda açı verdiğinde yapacağınız tek denklem bunun tek bir sayı olduğunu unutmaya çalışmanızdır. Şimdi sizlere bir test çözmeye çalışalım ve test üzerinde birkaç örnekle olayı bitirmeye çalışalım. Sevgili gençler, <clears throat> ufak bir genel tekrar üzerinde bakalım. Diyor ki en uzun kenar hangisidir? Soruyu okumaya çalışalım. Açılar verilmiş ve en uzun kenar. Bak bu üçgende en uzun kenar nedir? yüz mü? O zaman A ile B olmaz. yetmiş, elli ve buraya altmış kalır. Bu üçgende en uzun hangisiydi? yetmişe bakan açı olacaktı. yetmiş, kırk beş, yüz on beş. Buraya altmış beş açılı kalır. O zaman dolayısıyla en büyük açı yetmişe bakan açı olacak ve C D olacak. Umarım anlaşılmıştır. Çok güzel. Kenar uzunlukları A, B, C olan üçgen aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hmm. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi üçgeni hatırlayalım. Herhangi bir A B C üçgeni olsun. Mutlak değerin farkı yani A eksi B küçük C küçük A artı B miydi? Bak e, aynı şekilde B de olabilirdi. B A artı C'den küçük, A A artı C'den küçük, A eksi B C'den küçük, A eksi C bundan küçük. Ama A artı B C'den küçük olamaz. İki kenarın toplamı karşı kenardan küçük olamaz. Büyük olmak zorundaydı. Biraz hızlı oldu. Siz de ayak uydurun artık. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A, E, C, A B C eşkenar üçgen olduğu söylenmiş bize. Yani altmışa altmış. E, A C yirmi, E, A, C yirmi. İki, bir üçgenin iki iç açılar toplamından bir dış açı mantığı. B A D on, burası da yetmiş olur. yüz elli, burası da otuz olur. Hangisi doğrudur diyor. E, en büyük açı A, C, B. Acaba. A, C, B.
Anlaşılıyordur. Umarım inşallah. Farkıyla toplamı arasındaki bir soru verilmiş bize. Farkı neydi sevgili arkadaşlar? Alttan üç çıkarsa üç küçük x küçük dokuz. Kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Biz tane tane yazalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, y, do, s, çarpı beş. beş tane. Şimdi A B C doksandan büyük geniş bir açı verilmiş. Alfa doksandan büyük. Alfa doksan açı olmamış olsa idi farkıyla toplamı arasında olacaktı. Yani bir ile yedi arasında. Açı doksan olsaydı üç, dört, beş üçgeninden x beş olacaktı. Açı doksandan büyük olduğuna göre beşten büyük yediden küçük. beş ile yedi arasında. X'in alabileceği tam sayı değeri kaç? Tam sayı değeri kaç santimdir? beş ile yedi arasında altıdır. Farkı ile toplamı arasında yediden beş çıkarsa iki, yedi ile beş arasında on iki. Nedir buradaki mantık? Farkı ile toplamı arasında. Sevgili arkadaşlar, e, burada hızlı gidiyormuş gibi yapıyorum ama birinci videoyu izleyen arkadaşlar tabii bunu anlamıştır. Farkı ile toplamı arasında e, birkaç örnek çözdük bunları. on üçten dokuz çıkarsa dört mü olur? on üç dokuz daha yirmi iki mi olur? Buranın büyük olanı buranın küçük olanı, yani dört x on iki. Kaç farklı x tam sayı değeri vardır? beşten on bire kadar. on bir eksi beş altı artı bir yedi terim sayısında. Devam edelim. İnşallah anlıyoruzdur. Çok güzel bir soru. Mükemmel ötesi bir soru. Burası x olsun. Ee, burada herhangi bir açı verilmemiş. Farkıyla toplamı arasında beşten üç çıkarsa iki, küçük x küçük sekiz. Dikkat edelim. Burası dik üçgen olduğuna göre x kesinlikle ve kesinlikle altıdan büyük olacak. E çünkü en büyük açı doksan. O zaman x altıdan büyük olacak. E hem altıdan büyük hem iki ile sekiz arasında. O zaman kimle kim arasında olacak? altı ile sekiz arasında olacak. B D'nin tam sayı değeri kaç olacak sevgili gençler? yedi olacak. Leyla yat kızım. Burada ders anlatıyoruz. Düzlemde şekildeki A açısı doksan derecedir. doksandan büyük. Sevgili arkadaşlar dikkat edelim. doksandan büyük. Bak burası x olsun. doksandan büyük farkı ile toplamı arasında yedi ile on yedi arasında. doksan olsaydı x on üç olurdu. doksandan büyük olduğuna göre on üç ile on yedi arasındaki değerleri alacak. B D'nin en küçük tam sayı değeri, en küçük tam sayı değeri yani on üçten büyük on dört olacak. B D'nin en küçük tam sayı değeri on dört olmak zorunda. C D'nin en büyük tam sayı değerini sormuş. E, farkı on, toplamı on dokuz. on dokuzdan bir çıkarsa on sekiz.
Yeni bir örnek. A D X'in en büyük tam sayı değeri kaçtır? Biraz çirkeflik yapmışlar beş ile yedi sayısını vermekle. Biz gene de devam edelim. Rahmetli Thales mantığından dolayı gidiyorduk. Burası beş, orta tabandan dolayı burası beş bölü iki. iki eşit parçaya bölüyorduk. yedi bölü iki, yedi bölü iki. K'ya K'dan dolayı. Farkıyla toplamı arasında yedi bölü ikiden beş bölü iki çıkarsa, yediden beş çıkarsa iki bölü iki küçük x, yedi beş daha on iki bölü iki farkıyla toplamı arasında olacak. bir ile altı arasındaki denklemler olacak. En büyük tam sayı değeri altıdan büyük. En büyük tam sayı değeri beş olacak. Bence bir tekrarı yapmakta fayda var çünkü çok hızlı geçtim. Bak farkıyla toplamı arasında. İlk önce rahmetli Thales'ten dolayı beşe beş bölü ikiyi kabul, kabul etmedik. beş bölü ikidir. Matematikte kabul etme yoktur. Kanundur. yedi bölü iki, yedi bölü iki orta tabandır. yedi bölü ikiden beş bölü iki ortak fark vesaire. Tamam. Bence yeterli. Geri kalanı siz çözün. Umarım faydası olmuştur. İyi dersler.